Benim hepinize merhaba arkadaşlar. dört çarpı dört zeka küpünü bir tarafını çözeceğiz. Ondan sonra bunda aynısını yapacağız. Ben altıdan fazla zeka küpü çözdüm. Ve en ha bu arada abone olmayı unutmayın. Yani altı çarpı altı, yani yakında zeka küpünün, yani dün geldi bu. Yakın yakından zeka küpünün şeyini arttırdım. Zorlaşsın artık diye. dokuz gün önce. Lan neden izlemiyorsunuz lan bizim benim videolarımı? Yeter be. Süs yerine koyuyorum abi. Bak dokuz bir izlenme gelsin sadece. Video atacağım ama izlenme gelmiyor işte. İzle. Bir tane ya, yeni açtım şu adam bir tane video atıyor. Adama bir haftada dokuz yüz izlenme geliyor. Bana bir yılda önce dokuz yüz izlenme geliyor. Bak bana yedi yılda bir ay uf, dört saate bir video atsam, tamam mı? Bir birisi bir izlenme söyleyeyim. Süslüye koyuyorum çünkü ben onlara mavi yaptım. Üç tane renk yapacağız toplam. Üç tane renk yapacağız. Toplamda altı tane renk yapacağım. Çaktırmayın. Altıncı rengimiz bu. Şimdi bir tane ee, şimdi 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 başlayacağız. Yani ben böyle konu, buna bakarak konuş, konuşuyorum. Ha, bir tane seni altta tutacağım. Şöyle yapsam. Heh. Şöyle kolumu daha rahat yaptım. Benim yüzümün neden gözükmesi gereksin. Zeka küpü yapmaya çalışacağım bugün. Yani yarın hepsini yapma videosu izleyeceğim. Deneyeceğim. Hani herkesin sevdiği bir aktivite vardır ya, onu yaparak huzurlanır. İşte ben de zeka küpü çöz çözerek huzurlanıyorum. Herkesten bu arada ben zeka küpünü çözmeyi hiç bilmiyordum. Ki kafama göre yaptım. Yani bana sormayın. Ama kontrasyonu yüzde yüz yaparsan, tamam mı? Gerisini kontrasyon ben diyemiyorum işte kon işte neydi? Bütün hevesini ona verirsen yaparsın dostum. Basit.
Dostum basit bir zeka küpü hamlesini yapacaksın. Yani basit bir hamle yapacaksın. Ya. Yani herkesi zorlamıyorum ama yani yapmak isteyip yapamıyorsan isteyeceksin. Yani yapmak isteyip isteyeceksin. Çok saçma bir cümle oldu. Yapmak istiyorsan çalış ya. Yani üstünde değinmeye bak. Üstünde değin kardeşim. Yapmaya çalış çalış çalış. Bir tarafını acaba nasıl yap? Ben bile nasıl buldum, ben nasıl çözdüğümü bile bilmiyorum yani. Yapıyorum da ilk başta yapmayı bile bilmiyordum. Ondan sonra ha bir tarafını yaptığında, yaptıktan sonra gerisi gelir zaten. Yarım saat atıyorum. Bir tanesini on dakikada yapıyorsun. İyidir kardeşim. Ne bekliyorsun? Gidip yani on dakika beş dakikada yapıyorsan geliştirirsin kendini. Ya ba yani kendi başarılı olmak istiyorsan bir şeyde başarmalısın. Uğraşmalısın bence. Boş boşuna konuşmuyorum ben. Yani bir öğrenin diye, yani öğrenmek isteyenlere, öğrenmek bile öğrenemeyenlere öğrenmesi için yapıyorum. Bir tarafını yapmak kolay, ikinci ta iki tarafını yapmak da onu araştıracaksın ve bulacaksın. Kolay oluyor ondan sonra. Bir de çok kısa oldu, haberiniz olsun ha. Benim çok kısa olmuştur, altı dakika falan olmuştur ya. Hadi görüşürüz diyorum. Ve siz de artık üç çarpı üç çözmeyi bırakmak istiyorsanız dört çarpı dört alın. Trendyol nokta. Yani sizin şehrinizde varsa alın. Hadi görüşürüz.